Gencebay Beyefendinin söylediği zamanlardaki savaşlar mertçe, delikanlıca, cansiperane savaşlardı. Şimdi masa başındaki entrikalarla yapılan savaşlar gibi değildi ki. Orası yazıyor, herkes de onu oynamak mecburiyetinde kalıyor. Şimdi benim doğurganlık özelliğim olsaydı, ben çocuk doğurmuş olsaydım, yani birileri kalkacak masa başında, sen şunu yapacaksın, o da bunu yapacak ve ben onları bu şekilde kuvvetsiz duruma düşüreceğim falan filan diye diye böyle bir durum sergileyecek. Ben de doğurduğum çocuğu toprağa vereceğim. Var mı böyle bir şey ya? Yani tamam, vatan bölünmez, bilmem ne olmaz ama yani göz göre göre de bu çocukları o zaman bütün analar doğurun, verin toprağa. Bu mu yani? Çünkü normal şartlar altında bir savaş değil bu. Entrika var bu işin ucunda. Entrikayla başa çıkılamaz Sayın Erkır.
Peki Bülent Hanım, Orhan Bey bir şey söyleyecek mi?
Biz tabii ki,
Bir çocuğun ne demek olduğunu ben sizler gibi bilemem.
tabii.
Ben anne değilim, olamayacağım da hiçbir zaman. Ama insanım. İnsan olarak onları o toprağa vermek, o anaların yüreğinin nasıl alev alev, cayır cayır yandığını ben anlayamam. Ama anneler anlar.
Şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Allah inşallah bana da asker annesi olmayı nasip eder diyorum. Allı, şanlı bir şekilde benim de bir oğlum olur da inşallah onu askere yollarım. Allah bana inşallah onu nasip etsin.
Ondan sonra da ölüsünü eline alırsın.
Kaderde ne varsa bu millet için, bu devlet için, bu topraklar için ne gerekiyorsa ben kadın olarak yapabilirim. Benim oğlum da aslan gibi yapar. Eğer bunun için kaderde ölüm varsa o da alnımıza yazılan neyse onu da yaşayacağız. Şehitler ölmez, vatan da bölünmez zaten.
Hep bunu söylüyoruz zaten. Hep bunu söylüyoruz. Söylüyoruz. Hep bunu söylüyoruz. Çocuklar gidiyor. Ondan sonra kanlı gözyaşları, feryatlar, cenazeler. Hep bunu söylüyoruz. Klişeleşmiş. Ben sizlerle aynı fikirde değilim.
Ama öyle diye diye bu bayrak dalgalanabiliyor hala Bülent Hanım.
Tamam, tamam.
Tabii,
Başka çaresi yok bunun.
Sayın Erkır, ama niye bu oyuncak oluyoruz?
kesinlikle.
Neden buna bir köklü çözüm olamıyor?
Ama olmak isteyen yok.
Ben bunun hırsındayım.
Aslında olmak isteyen yok.
Evet, tabii anlıyorum, çok iyi anlıyorum.
Bunun hırsındayım.
Evet, çok haklısınız.
Yoksa tabii ki pabucumuzu giymeden hepimiz elimizden ne geliyorsa yaparız. Vatan ne demek?
O bayrağın rengi bizim kanımızdan alınmış o bayrak rengini. Bunların hepsinin bilincindeyim ama o ama işte beni rahatsız eden.
Tabii. Tabii. Anlıyorum.
Neden hep boşa kürek sallıyoruz ya?